dokuz yüz yirmi üç Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın ölüm tarihidir. Bilinçli bir şekilde atanın soyu hakkında İngiliz ve Yunan kaynaklarının uydurduğu bilgilerle zerre alakası olmayan bir insandır Zübeyde Hanım. Namuslu, dindar bir Türk kadınıdır. Ehli Beyt'ten olan Atatürk'ün mübarek soyunu gizleyenler annesi hakkında da ağza alınmayacak iftiralar yazmıştır. Hangimiz bu kulaktan dolma bilgilere inanmadık ve bu büyük anayı anlatıldığı gibi yanlış tanımadık? Oysa Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın büyük dedesi Eşşeyh Es-Seyid Şeyhülislam Feyzullah Efendi'dir. Yani Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın büyük dedesi bir Osmanlı Şeyhülislam'ıdır. Atatürk'ün ailesi Nakibül Eşraf'tır. Osmanlı'da bin dört yüz doksan dört yılında kurulan Nakibül Eşraflık Müessesesi, Peygamber Efendimizin soyundan gelen seyyid ve şeriflerin işleriyle ilgilenen bir müessesedir. Nakibül Eşraf kaymakamları mutlaka seyitlerden seçilirdi. Atatürk'ün annesinin